Hey guys, bu hafta sizlerle Preply uygulamasını test edeceğiz. Preply uygulamasıyla dil öğrenilir mi, buna bakacağız. Preply uygulamasının vaatleri üzerinden, bu vaatlerin karşılığında sizlere ne veriyor, gerçekten verebilir mi, veremez mi, bunu birazcık tartışacağız. Uygulamayı test etmeden önce intro gelsin. Şimdi arkadaşlar, bu kanalda birçok uygulamayı test ediyoruz. Ne gibi? Voscreen, Rosetta Stone, English Central, Cambly, Open English gibi birçok uygulamayı test ediyorum ve nacizane görüşümü sizlerle paylaşıyorum. Bu görüş sizler için önemli olduğunu düşünüyorum. Neden? Bunca yıllık tecrübemin üzerine işte ve sınıfta neyin işleyip neyin işlemediğini, öğrencinin aslında neye ihtiyacı var, ona ne verilmesi gerekiyor, ne verilmemesi gerekiyor. Bunlarla ilgili tecrübelerimi bu dil uygulamaları üzerinden sizlere aktarıyorum. Ne gibi mesela? Atıyorum Duolingo'da çok fazla çeviriye alıştırma var. Çeviriye alıştırmak aslında kötü bir şey. Bunun olmaması gerekiyor. Veya Memrise doğru bir şekilde hatayı düzeltmiyor. Yani siz bir hata yaptığınızda bu uygulama doğru bir şekilde düzeltmiyor. Bu da eğitimde yanlış bir yaklaşım. Ben bunun üzerinden burada bu uygulamanın bu kısmını sizin için faydalı olup olmayacağını söylüyorum. Veya işte Cambly'de eğitmen olmayan insanlar var. Bunları size söylüyorum. Yani uygulamaları size anlatmadıklarını ben size anlatmaya, bir eğitmen gözünden sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu hafta da Preply'yi deneyeceğiz. Preply'ye bakmak istiyorsanız aşağıya bir tane link bıraktım arkadaşlar. Bu linkle eğer Preply'ye üye olur ve denemek isterseniz denemenizde %30 indirim alıyorsunuz deneme derslerinde. Videonun açıklamalarındaki linkle Preply'ye katılıp içeriye bir göz gezdirebilirsiniz. Ben Preply'yi ilk defa üniversitedeki arkadaşım Courtney'den duydum. Courtney'nin burada dersleri vardı. Courtney Amerika'dan gelen bir hocamızdı ve şu anda yeniden Amerika'ya döndü ama bazen Courtney'e sorduğumda işte akşam ne yapıyorsun, işte hafta sonu ne yapıyorsun dediğimde Preply dersleri olduğunu söylüyordu bana. Preply'den ders veriyordu. Asıl branşı İspanyolca öğretimi üzerine olan Courtney buradan hem İspanyolca hem İngilizce dersler veriyordu. Özel dersler veriyordu. Kendisinden aldığım bazı yorumlar da var. Yani hoca deneyimi olarak onu sordum ve ondan öğrendiğim şeyler de var. Bunların hepsini burada sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen Preply'nin web sitesine girelim ve Preply'yi incelemeye başlayalım. Şimdi videonun altından eklediğim link üzerinden Preply'yi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Preply.com adresi zaten. Preply'ye girdiğinizde sizden öncelikle bir hesap oluşturmanızı isteyecek. Bu hesabı oluştururken de hangi dili öğrenmek istediğinizi soruyor. Preply'de sadece İngilizce değil, birçok farklı dil öğreten platformlardan bir tanesi. Dil uygulamaları deyince artık bazı dil uygulamaları var. Mesela Duolingo gibi, Busuu gibi, Memrise ya da Voscreen gibi. Bunlar uygulamaya girip uygulamanın işlevine göre ilerliyorsunuz. Ama bazı uygulamalar da var. Cambly, Open English, iTalki ve Preply gibi. Bunlar da sizi eğitmenlerle buluşturan uygulamalar. Preply de arkadaşlar iTalki'ye çok benziyor. Geçtiğimiz haftalarda yayınladığım iTalki'ye çok benziyor. Sizleri eğitmenlerle buluşturuyor. Öğrenmek istediğiniz dil üzerinden veya amaç üzerinden sizi eğitmenlerle karşılaştırıyor arkadaşlar ve siz o eğitmenden özel ders alıp dersinizi işliyorsunuz. Preply de bundan bir komisyon alıyor. Bunu açıklama sebeplerimden bir tanesi işte Open English'te de eğitmenler var. Hatta ana dili İngilizce olanlar diye hep reklam yapıyor. Cambly de aynı şekilde yapıyor. Preply ile bunları karşılaştırma sebebimden bir tanesi para kazanma modelleri. Preply arkadaşlar eğitmenlere, iTalki de aynı şekilde eğitmenlere özel dersleri için istedikleri rakamı koymasına izin veriyor. Yani en az şununla en fazla şu rakam arasında dediği bir nokta var. İstedikleri kadar para kazanmalarına izin veriyor. Bu da şunu çekiyor arkadaşlar. Daha kaliteli eğitmenleri Preply'ye çekiyor. Ne gibi? Hemen açıklayayım. İşte Cambly'de bir eğitmenseniz, Cambly biliyorsunuz lise diplomasıyla, ilkokul diplomasıyla bile Cambly'de eğitmen olabilirsiniz. Yeter ki ana diliniz İngilizce olsun. Eğitmen olduğunuzda size standart bir para veriyor. İşte konuştuğunuz saat başına 10 dolar gibi bir şey veriyor. 10-12 dolar gibi bir şey veriyor. Preply'de ise bunu en az 15 dolar, 20 dolar, 25-30 dolar bile kazanabilir yani eğitmenler burada. Bu da ne yapıyor? Daha kaliteli hocaları, eğitmenleri bu tarafa çekiyor. Ancak Preply'de şunu da bilmekte fayda var. iTalki'de demiştik ki mesela iTalki'de, Open English'te eğitmen olmanız veya bir sertifikanız olması gerekiyor. Vasfınızın öğretmen olması gerekiyor veya öğretmenlik yapabileceğinize dair bir sertifikanın olması gerekiyordu. Ancak Preply ve Cambly'de çalışmak için eğitmen olmanız şartı yok. Yine de Preply'yi Cambly'den birazcık ayıracağım. Neden? Cambly kim olursan ol gel kardeşim diyor. Ancak Preply'de kim olursan ol gel kardeşim demesine rağmen eğer bir diplomanız varsa, sertifikanız varsa, eğer bir yüksek lisansınız varsa bunları buraya eklediğinizde eğitmenlere tik, hani Twitter'daki mavi tik gibi ya da Instagram'daki mavi tik gibi tikler vererekten bu kişilerin güvenilirliğini arttıracak yolları var arkadaşlar. Yani karşınızdaki eğitmenin işte kim olduğunu daha şeffaf bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu konuda daha açıklar. Şimdi birazcık burayı incelediğimde işte Preply, iTalki gibi kendiniz bir tane eğitmen buluyorsunuz. Beğendiğiniz bir eğitmen aramalardan sonra onunla bir ders ayarlıyorsunuz, rezervasyon yapıyorsunuz, dersinize giriyorsunuz, ilerlemenizi bu şekilde yapıyorsunuz. Gelin biz de bir eğitmen bulalım bakalım Preply'de nasıl şeyler karşımıza çıkacak. Online English Tutors and Teachers for Private Lessons demiş. Ben ne öğrenmek istiyorum? Hemen buraya yazıyorum. Diyelim ki İngilizce branşımız, İngilizceden gidelim. İngilizce öğrenmek istediğimde bana soruyor işte nasıl, ne amaçla, işte yurt dışında yaşamak mı istiyorum, çocuklar için mi, sınava mı hazırlanıyorum, kültürel bir amaç mı, yani hobi olarak mı ya da iş İngilizcesi ya da kariyer için mi diye sormuş bana. Diyelim ki ben buradan kariyerim için olsun. Seviyemi sormuş, ne olduğunu sormuş. Yeni başlıyorum, biraz biliyorum gibisinden. Hadi bakalım sohbet edebilecek kadar biliyorum diyelim. Şimdi bana şunu soruyor.
Sadece ana dili İngilizce olan eğitmenlerle mi çalışmak istiyorum yoksa başka ülkelerden eğitmenlerle mi çalışmak istiyorum? Burası çok önemli. Yani ben sadece işte İngiltere'den İngilizce öğretmeni çıkmıyor sonuçta. Bir Fransız vatandaşı ama İngilizce öğretmeni olarak kaliteli biriyle çalışmak da bize çok şey öğretebilir. Ya da Güney Amerikalıdır ama İngilizce öğretmeni olarak efsanedir. O kişiyle de çalışmak iyi olabilir. Yani sadece ana dil İngilizce diye birinin size iyi bir eğitim vereceğinin garantisi yok arkadaşlar. O yüzden buradan seçerken işte tercihlerinizi söyleyebiliyorsunuz. Hangi ülkeden İngilizce öğretmeni aradığınıza bakabiliyorsunuz. Atıyorum işte Estonya'dan bir İngilizce öğretmeni arıyorum diyebiliyorsunuz. İşte Fransa'dan bir İngilizce öğretmeni arayabiliyorum diyebiliyorsunuz. Tamam, buradan birkaç tane şöyle ülke seçeyim. Bakalım bana neler çıkartacak. Nasıl dersler aradığımı sordu. Ben Business English arıyorum dedim. Veya birkaç tane tıklayabiliyorum galiba buradan. Seyahat İngilizcesi olsun. Bir de ne olsun? Sohbet edebilmek üzerine conversation olsun. Ne zaman derslerimi almak istediğimi soruyor. Yani bu bir işte eşleştirme motoru olduğu için bana aradığım kriterlerde eğitmenleri birazdan önüme dizecek. Ben haftanın her günü diyeyim ki olabildiğince çok seçenek gelsin. Ayrıca günün her saati çalışabilirim diye işaretleyeyim burada. Ne kadarlık bir ücret aradığımı soruyor. Demiştim ya size en az ve en çok gibi bir yer var. İşte 300 liraya kadar ders başı. Continue diyelim. Şu anda eğitmenleri arıyor. Bu özelliklerde eğitmenleri buldu. Eşleştirmeleri göster dediğimde iTalki'deki gibi eğitmenleri detaylı olarak görebiliyorum. Ne gibi mesela? İşte Blanca'yı göstermiş bana. Blanca Cambridge sertifikası varmış. English for IT, English for Job Interviews gibi şeylere odaklandığını söylemiş. Neden benimle çalışasın diye yazıyor burada. 27 tane aktif öğrencisi varmış. Şu ana kadar 343 tane ders vermiş. 14 tane de görüş var bu kişiyle ilgili, Blanca ile ilgili ve 5 yıldızı var. Saatlik ücreti 50 dakikalık bir dersin ücreti 263 TL'ymiş. Şimdi buradan işte Blanca'nın bir videosu var. Bunu dinleyip izleyebiliyorum. Birazcık onunla ilgili fikir edinmek üzerine.
Hey there, how are you? How are you feeling today? My name is Blanca. I am very well, thank you. Second of all, I am a Cambridge ex. As it is.
Evet, Blanca kendini tanıtmış ve uygun olduğu saatler, bakın yarın şu saatlerde uygun olduğunu söylüyor. Orada nereli acaba? İspanyolcası da var. Portekizcesi native'miş. Brezilyalı falan olabileceğini düşünüyorum şu saatlerde. Yani bizdeki akşam vakitlerinde çalışabildiğine göre. Blanca'nın detaylı baktığımda evet Brezilyalıymış. Bakın nereli olduğunu gösteriyor. Verified diyor. Yani bu kişi kimliğini Preply ile paylaşmış. İngiliz, İspanyolca, Portekizce ve İngilizce olarak dersler veriyor. Bununla ilgili bakın detayları burada yine görebiliyorum. İşte kaç yıldız almış? 14 tane 5 yıldız almış. Çok güzel. Daha düşük bir yıldızı yok. Daha sonra burada bir CV'sini görebiliyorum. Bakın şu çok önemli. Diplomasını, yani bu kişinin eğitmen olduğuna dair diplomasını Şu aldığı diplomanın onaylandığını görüyoruz. Sertifikalarına bakıyorum. Neydi? İşte Advanced English sertifikası varmış. Test of English as a Foreign Language sertifikası varmış. Bunları gösteriyor. Öğrettiği konuları, konu başlıklarını burada sıralamış. İşte iş İngilizcesi olsun veya çocuklara İngilizce olsun, yoğunlaştırılmış İngilizce olsun, bu gibi konularda öğrettiğini söylüyor. Buradan bunu kenara ayırabiliyorum veya buradan hemen rezervasyonumu yaptırabiliyorum bu kişiyle. Yani Preply'nin bu şekilde şeffaf olması çok iyi. Bu özellik işte Cambly'de çok az, çok kısık, çok sınırlı. Aynı zamanda Open English'te hiç yok. iTalki'de de buna benzer bir yaklaşım var. Gördüğünüz gibi fiyatlar iTalki'ye göre daha uygun olduğunu gördüm. Şimdi aşağılara doğru indiğimde bana daha fazla bir sürü işte benim seçtiğim ülkelerden eğitmenleri bulmuştu. 3 tane eğitmen bulabilmiş. Alt tarafta gördüğünüz gibi grup dersleri var. Yine belli eğitmenlerin oluşturduğu işte konuşma kulüpleri olsun, İngilizce geliştirme kelime kulüpleri olsun, bu gibi sınıflar var. Grup dersleri şeklinde bunlara da artık katılabiliyorsunuz. Grup dersleri giderek popülerliği artan bir yaklaşım. Neden artıyor? Bundan hemen bahsedelim. Çünkü sınıf ortamını sanal olarak online derslerde yakalamak için sınıf arkadaşlarınızın olması gerekiyor. Bunun önemini anlayan uygulamalarda işte Cambly, Open English, iTalki hepsi bunu yapıyor artık. Grup dersleriyle öğrencilere daha iyi hizmet etmeye çalışıyor. Daha da aşağıya indiğimizde bakın Super Tutor dedikleri kişiler var. İşte bu kişiler demek ki çok yüksek puan aldıkları için mi artık Super Tutor olarak geçiyor. Değil, 400-500 dersleri var aslında. Türkiye'den eğitmenler var. Türkiye'de yaşayan eğitmenler var. Atıyorum Bilge diye bir hocamız var burada mesela. Bakın yine kimliği onaylanmış. Aşağıya doğru indiğimde daha fazla eğitmen bulduğumu görüyorum. Bakın sayfayı değiştirdikçe farklı fiyatlarda çalışabileceğim eğitmenleri görüyorum. Yukarıdaki aramadan yine Only Professional Tutors demiş. Bak böyle bir kısıtlama getirebilirim. Yani işi zaten eğitmenlik olan kişiler sadece native speaker olanları seçebilirim. Bakın aramada karşıma çıkan kişi sayısı daralmış durumda. Veya bu kişilerin işte benim çalışmak istediğim hocanın aynı zamanda Türkçe de konuşuyor olmasını istiyorum ben. Ana dili İngilizce olsun ama Türkçe de konuşsun. Bakın karşıma böyle bir eğitmen çıkardı. Şimdi yani kısacası Preply'nin size sunacağı şey yani en iyi eğitmeni, özel ders alacağınız en iyi eğitmeni bulmanıza yardımcı olacak bir platform. Ama söylediğim gibi işte Cambly'e, Open English'e göre çok daha iyi bir sistemi var. iTalki'ye çok benziyor sistem. Yalnız iTalki'de sanırım daha fazla şey vardı. İşte grup dersleri, işte podcastler, şunlar bunlar gibi. Şurada bakın Yürü diye bir tane var. Ukrayna'dan onaylı bir eğitmen. 1000 TL istiyor. Bir ders başına 1035 TL istiyor. Profiline girip baktığımız zaman Yuri'nin İngilizce, Rusça ve Ukraynaca konuştuğunu görüyoruz. Şu ana kadar 16.741 ders vermiş. Şimdi Preply'de şöyle bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Preply eğitmenlerden komisyon kesiyor. Eğitmenlerden kestiği komisyonlar da şu şekilde arkadaşlar. İşte 0-20 saat öğretmiş eğitmen 33, %33 komisyon veriyor Preply'e kazandığı paradan. 20-50 saat arasındaki 28, %28, işte 200 saate kadar eğitim vermiş kişi burada %25 komisyon öderken 400 saate kadar olan %22, 400 saatin üzerinde artık burada eğitim verdiyse %18 komisyon alıyor Preply. Yani sizin aldığınız paradan bir komisyon alıyor. Yani burada Yuri işte 16.000 ders vermiş. Neden 1000 TL diye soracak olursanız cevabı burada. 16.000 tane ders vermiş. 5 üzerinden 4.9 almış. 241 tane yorumu var. Yani iyi bir profili olduğu için zaten Preply hem daha az komisyon alıyor. İşte %33 komisyon vermek nere? %18 komisyon vermek nere? Bunu da neden yapıyor? Hocaları elinde tutmak için Preply'de daha uzun çalışan hocaya daha fazla para veriyor. Bu da güzel bir motivasyon eğitmenler için. Cambly'de mesela böyle bir sistem olmadığı için eğitmenler standart para aldıkları için konuştukları kadar para alıyor. Ama burada daha başarılı bir eğitmen olursanız Preply'de, Preply sizi bu konuda ödüllendiriyor diye anladım ben. Super Tutor olarak geçiyor burada. Highly rated and reliable tutor, yani birçok kişiden güzel yorumlar aldığı için ne yapıyor? Preply'de bunun reklamını yaparken bu kişinin süper bir eğitmen olduğu konusunda sizlere kefil oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü yorum var. Preply'de bir de sevdiğim şey iTalki'de de bundan bahsetmiştim. İşte Türkiye'deki eğitmenler burada çalışıp buradan Preply üzerinden eğitim verip para kazanabiliyorlar. Bu da güzel bir şey. Cambly'de ve Open English'te böyle bir şey yok. Para direkt zaten yurt dışına gidiyor. Türkiye'deki hiçbir eğitmene, hiçbir öğrenciye katkısı olmayan platformlar. Ancak Preply'e baktığımızda öyle değil. İşte Türkiye'deki bir Almanca öğretmeni buradan özel ders verebilir veya Türkiye'deki bir Fransızca öğretmeni buradan özel ders verip para kazanabilir. Veya Türkçemizi öğreterek buradan para kazanmamız da mümkün arkadaşlar. Bu sebeplerden dolayı Preply'de hoşuma giden yerlerden bir tanesi. Keşke eğitmenler konusunda da daha katı olsa, yani diploması olmayan kişileri çalıştırmasa keşke burada. Ancak Cambly gibi diploması olmayan kişileri de çalıştırsa bile diploması olan ve iyi eğitmenleri ön planda tutmayı, onlara daha fazla destek atmayı eksik etmediği için ve iyi ile kötüyü ayırt etme konusunda güzel bir araba motoru olduğu için Preply'yi tuttum arkadaşlar. Yine sevdiğim uygulamalardan bir tanesi. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, Preply böyle. Eğer %30 indirimli olarak Preply'de ders denemek istiyorsanız videonun altına bıraktığım link üzerinden lütfen kaydolun ve Preply'yi bir deneyin. Eğer daha önce Preply'yi deneyen varsa aranızda lütfen yorum olarak deneyimlerini bizimle paylaşsınlar arkadaşlar. Bu kanalda yapmaya çalıştığım şeyler arkadaşlar, olabildiğince görüşlerimizi paylaşalım. Açık bir platform sonuçta. Ben Cambly'yi sevdim, ben sevmedim, ben Busuu çok faydalı buldum, ben bulmadım gibi yorumlarınızı benimle paylaşın. Bu yorumlarınız sayesinde bu uygulamaları satın alacak kişiler satın almadan önce bir fikir elde etmiş olacaklardır. Eğer sorularınız varsa bunları da yorumlara lütfen yazın. Ben her zaman yorumlara bir cevap yazıyorum. Ancak benim dışımda İşte kanalı takip eden ve bu uygulamaları kullanan kişiler de kendi deneyimlerini anlatıyorlar sizlere. Böyle güzel bir topluluk oluşmaya başladı. Bu çok hoşuma gidiyor kanalda. Buna siz de katkıda bulunursanız sevinirim. Bu hafta bu videodan da bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.